Bugün e, aydınlatma e, ve Relux konularını işleyeceğiz. Aydınlatmanın temel kavramları ve Relux'u bakacağız. Bunlar aydınlatmanın temel kavramları, nedir, kavramları nelerdir? E, ve Relux nasıl bir programdır? Bunu nasıl kullanacağız? Bununla ilgili uygulamalı eğitim yapmayı düşünüyorum. Şimdi hemen başlayalım. Slaytımızı açıyorum. Şimdi aydınlatma ile ilgili bilmemiz gereken en temel kavramlar şunlar. Işık akısı. Bir lamba düşünün. Bu lambadan çıkan ışık ışınlarının toplamına ışık akısı denir. Bunun birimi lümendir. İkincisi aydınlık düzeyi. Bir e, lambadan, yine aynı lambayı düşünün. O lambadan çıkan ışık ışınlarının birim yüzeye dik düşenlerinin toplamına da aydınlık düzeyi denir. Bunun birimi ise lükstür. <clears throat> Parıltı veya parıltı veya kamaşma nedir? Şudur. Eğer bir odanın içerisindeyiz ve o odanın içerisinde bir noktanın ışık yoğunluğu çok fazla, başka noktanın ışık yoğunluğu ise ona göre daha düşükse öyle yerlerde ne meydana gelecektir? Parıltı veya kamaşma dediğimiz durum meydana gelecektir. Şimdi renk sıcaklığı, e, mesela lamba, lambadan çıkan e, bir renk oluyor. İşte o renk, renk sıcaklığıyla ifade edilir. Renk sıcaklığı ne kadar artarsa gün ışığına o kadar daha yakın bir renk elde edilir. Ee, burada renk sıcaklığı gittikçe artıyor ve gün ışığına yakın bir renk elde ediliyor. Bir de renksel geriverim önemli noktalardan biri. Renksel geriverim bir cismin üzerine ışık düştüğü zaman o düşen ışıktan gözümüze yansıyan ışıklara renksel geriverim denir. Bunlar aydınlatmanın çok temel kavramları. Başka ne var? Kamaşma olayını burada tekrar göstermiş. Bakın odanın içerisinde farklı ışık yoğunluğuna sahip noktalar kamaşmaya sebep oluyor. Bu insanın gözünü alır, dikkatini dağıtır. Onun dışında birkaç tane e, temel kavram daha var bilmemiz gereken.
Bu armatürlerle ilgili olarak hemen onlara bakalım. I K dediğimiz bir kavram var. Eğer bir armatürün üzerinde I K görürseniz bu o armatürün kasasının darbeye karşı dayanıklılığını gösterir. Burada uzun uzun yazmış. Ee, işte mesela diyelim I K bir iki yüz gram ağırlığında bir cismin yedi buçuk santim yüksekliğinden düşmesine karşı koruma falan demiş. Yükseldikçe bu e, ağırlıklar ve düştüğü yükseklikler de artıyor. <clears throat> Yani I K ne kadar yüksekse, I K dokuz, I K on ise o kadar armatür kasamız sağlam olduğunu gösterecek. <clears throat> Bir de I P var. I P de armatür kasamızın suya ve toza karşı dayanıklılığını gösterir. Bu iki indisli I P sıfır sıfır, I P sıfır bir falan. Yani bunlardan aslında bir indislerden bir tanesi suya karşı dayanıklılık, diğeri toza karşı dayanıklılığı gösteriyor. Bu indislerin sayıları ne kadar artarsa bizim için o kadar iyidir. <clears throat> O kadar e, armatürümüz suya ve toza karşı dayanıklıdır diyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Relux programını göreceğiz. Ee, şu ana kadar aydınlatmanın temel kavramlarını gördük. Burada, e, burada bu programda onları da kullanacağız. Relux nedir? Relux bir aydınlatma e, programıdır. E, bir odamız olacak ya da mekanlarımız olacak, onlara ışık koyacağız ve ortamın ne kadar aydınlandığını buradan ölçerek rahat bir şekilde ortamları aydınlatırız. Daha çok Relux böyle büyük projelerin aydınlatılmasında kullanılır. İşte stadyumların aydınlatılması, e, hastanelerin aydınlatılması, büyük projelerin aydınlatılması e, veya havaalanlarının aydınlatılması gibi projelerde kullanılır. Açar açmaz karşımıza şöyle bir sayfa çıkıyor. Burada iç mekan, dış ortam, yol projesi, tünel projesi. Hangi projeyi yapacaksak onu seçiyoruz. Biz iç mekanı seçtik. Burada projeyle ilgili bilgileri girebilirsiniz. Bizim şu anda burayla bir işimiz yok. Tamam dedik. Karşımıza böyle bir şekil geliyor. Burada e, aydınlatma yapacağımız e, odanın, iç mekan odasının ölçüleri. İşte altı metreye üç metre, e, yüksekliği ise iki nokta sekiz metre. İstersek biz bu ölçüleri değiştirebiliriz. İstersek odamızın şeklini değiştirebiliriz. L şeklinde oda, üçgen çatı gibi böyle odalar var. Dikdörtgeni seçtik. Burada şurası çok önemli değil. Karıştıracağımız bir şey değil. Ee, burayla ilgili zaten sıfır yetmiş beş ve sıfır elli bunlar standart değerler. Bu şu demek oluyor. Ee, ölçümler her zaman yerden sıfır yetmiş beş yükseklikte, duvarlardansa sıfır nokta elli iç kısımda, beride, e, aydınlatma ölçüleri yapılır. Bu projede bu, e, esaslara göre ölçülerini yapacak. Şurası biraz önemli. Şimdi aydınlatma dediğimiz olay bir oranda yansıma meselesidir.
Eğer ki siz e, odanın tam olarak ve çok efektif bir şekilde aydınlatılmasını istiyorsanız duvarların renklerini de veya herhangi bir materyaldense, hangi materyaldense onu da e, düzgün bir şekilde girmeniz lazım. Burada duvarlar var. E, mesela duvarın işte rengini buralardan birinci duvar, ikinci duvar değiştirebilirsiniz. E, istersek mesela zeminimiz diyelim ki rengini değiştirmeyelim de farklı bir materyalden olsun. Bu materyali, bu maddeyi seçebiliriz. Materyaller ve dokular diyoruz. Buradan add diyoruz. Wood, tahta diyoruz. Wood General'a giriyoruz. Buradan ne ise mesela diyelim ki bizim böyle bir parke olsun. Pier. Pier dedik. OK dedik. Sonra buradan geliyoruz. Zeminden Pier'ı seçiyoruz. Evet, zeminimiz şimdi e, aydınlatma sistemine göre bu şekilde kabul edilecek. İstersek tavanın, duvarların hepsinin renklerini değiştirebiliriz. Materyallerini buradan ekstradan girebiliriz. Şimdilik böyle bir değişiklik yaptık. Tamam diyoruz. Evet, şimdi bu sisteme göre bize bir e, şey verdi. Bir e, yapı verdi. Oda şekli verdi. Biz e, normalde bu odayı günlük olarak nasıl kullanıyorsak ona göre bir e, ortam yapalım. Yani mesela üç B nesnelerden ben bir tane masa atıyorum. Odanın içine masayı attım. Escape tuşuna bas çıktım. Çünkü ortamda kullanılan nesneler de yine aydınlatma açısından oldukça önemli. Bir tane sandalye alalım. Böylelikle odamıza bir masa ve bir sandalye atmış olduk. Şuradaki tuştan odayı üç boyutlu olarak görebiliriz. Sağ tıklayıp bırakmadan gezdirerek odayı görüyorum. Şu an odam bu şekilde. Bir sandalyem, bir de masam var. Ve şimdi bu odayı aydınlatacağız. Şimdi burada e, temel olarak üç şeyden bahsedeceğim. E, bu üç noktanı, e, noktanın doğruluğunu e, yaparak göreceğiz. Şimdi birincisi, bir iç aydınlatmada odamızın ölçüleri küçükse böyle bir aydınlatmada yüksek kaynaklı bir ışık kaynağı kullanmamamız gerekir. Yüksek kaynaklı bir ışık kaynağı kullanırsak eğer odamızın içinde e, kamaşma olacaktır. Bir yer, bazı yerler çok yoğun, bazı yerler az yoğun olacaktır. Daha fazla kaynağı odanın tavanına yaymamız lazım. Tavana yaydığımız zaman da ikinci nokta da burası. Tam orta kısmı, tavanın ortasını boş bırakmamız lazım. Bunu boş bırakırsak çünkü duvarlardan yansıyan ışınlar olacak. Bir de ortadan gelen, ortada lamba olursa ortası çok aydınlık olacak. Bu yine kamaşmaya sebep olacak. Bunu e, dikkat etmemiz lazım. Bir de eğer diyelim ki köşeden köşeye şöyle duvardan e, yarım metre kadar belli bir ölçüde önde. Şöyle kırmızı hat boyunca lambalarımızı döşediğimiz zaman diyelim ki çok fazla sayıda lamba oldu. Karşılıklı lambaları çıkartıp ya da kenarlar önün, kenarlar boyunca lambaların sayısını düzenli olarak azaltırsak, yani bir tanesini çıkartıp bir lamba bırakırız. Bir lamba çıkartıp bir lamba bırakırsak bu şekilde de ışık yoğunluğunu bu sefer çok fazla değil de lamba sayısını azalttığımız için gücümüzü de azaltmış olacağız. Şimdi bu söylediklerimizi uygulamalı olarak hemen görelim. Şimdi önce ben geliyorum, bir tane yeni tekil armatür aldım. Odamda nasıl sonuçlar doğuracağını göreceğim. Şöyle bir armatürlerimize bakalım. Evet. Burada mesela kullanmamam gereken çok yüksek wattta dört yüz wattlık bir armatür buldum. Bunu ekle diyorum. Tamam diyorum. Sonra buradan tekrar geliyorum armatüre. Armatürümün ismi burada görünüyor artık. Tunnel ikiye basıyorum. Armatürümü ortalama bir yere koyuyorum. Şimdi lambamı koydum ve simülasyon tuşuna basacağım. Simülasyon tuşu şurada lamba olarak görünüyor. Basınca şuradan da başla diyorum. Kendi otomatik olarak şu durumdaki odayı hesaplıyor. Ve bana böyle bir rapor sundu. Bu rapora göre şuralarda odanın bu kısımlarında lüks beş binden fazla, şuralarda üç bin beş bin arası, buralarda ise binden daha düşük. Yani odamın bir kısmı çok aydınlık, bir kısmı çok karanlık. üç boyutlu olarak görürsek bakın şu kısım çok aydınlık, bu kısım çok. Böyle bir oda kesinlikle kamaşmaya sebep olur. İnsanlarda baş ağrısı yapar ve doğru bir aydınlatma değildir. Bunun doğru olmadığını şuradan da anlayabiliriz. Bakın şurada değerlendirme alanı birde E M maksimum aydınlık iki bin elli lüksmüş. Minimum aydınlık yüz yetmiş lüks. Bunların birbirine oranları, minimum maksimum oranı sıfır nokta sıfır üç, minimumun average ortalama aydınlığı oranı sıfır nokta sıfır sekiz. Bunların sıfır nokta yedi, sıfır nokta sekiz gibi değerler olması lazım. Düzgün bir aydınlanma olması için. Bunlar birbirine oranı çok düşük çıkıyor. Şimdi o zaman düzeltelim. Gelelim buraya. Öncelikle biz yanlış bir aydınlatıcı seçtik. Şimdi daha doğru bir aydınlatıcı seçelim. Yeni tekil armatüre giriyorum. Çok yüksek güçlü bir armatür değil. Bakın mesela şurada on sekiz wattlık bir armatür var. Mesela bunu alalım. on sekiz wattlık armatür. Ekle diyorum. Tamam diyorum.
Ve buradan geliyorum. Armatürlerden Daily Light'a basıyorum. Bu armatürlerimi bir tane güçlü kullanacağıma çok daha fazla sayıda böyle kullanacağım. Hızlı hızlı. İstersen bunun hızlı tuşu da var. Gerçi çok fazla zamanımızı almaz. Şurada galiba iki tane oldu. Evet. Şimdi bütün armatürlerimizi ne yapmış olduk? Bütün armatürlerimizi koyduk. Şurada bir sıkıntı var mı hala? Heh, şu an düzeldi. Armatürlerimi koydum. Bu şekilde dizdim. Hemen simülasyon tuşuna basıyorum. Şu an hesaplama yapıyor. Hesaplamayı yaptı ve bana yine rapor sundu. Bakın bu sefer minimum aydınlığı maksimum oranı diğerinde sıfır nokta sıfır üçtü. Şimdi sıfır nokta elliye kadar, minimumun ortalama aydınlığı oranı sıfır nokta altmış üçe kadar yükseldi. Çok iyi bir nokta oldu. Eskine, eskisine göre aydınlık, odadaki aydınlık dağılımı çok fazla oranda iyileşti. Ama hala yeterli mi? Hala daha iyileşebilir mi? İyileştirilebilir. Tabii diğerinde toplam gücümüz dört yüz watt'tı. Burada iki bin iki yüz watt oldu. Burada tabii iki bin iki yüz watt. Burada dört yüz watt'tı bir önceki durumda. Şimdi enerjimiz de çok fazla, kullandığımız watt da çok fazla, çok büyük bir watt. Bu neden kaynaklanıyor? Çok fazla lampa, çok fazla ampul kullandığımızdan kaynaklanıyor. Şimdi bunları hem daha fazla düzeltmeye çalışalım. Ne yapabiliriz? Şimdi dediğim gibi şu duvarın duvarlara yakın olan yerdeki ampullerden, e, ampullerin duvarlardan yansıyan ışımaları ortada toplanıyor. Bir de üstüne bu ortadaki lambalar olunca ortada ışık yoğunluğu çok fazla oluyor. Bizim bunu kaldırmamız lazım. O yüzden bunları şöyle hemen silelim. Şunları da teker teker kaldırıyorum. Ve bir de bu şekilde deniyorum. Bu lambaları kaldırarak hem wattımı düşürmüş olacağım hem de e, kamaşmayı yine daha da iyi bir hale getirmiş olacağım. Şimdi bakıyorum. Hesaplıyor. Hesapladı ve bana bir sonuç verdi.
Evet, bakın minimum aydınlığı maksimum aydınlığa oranı sıfır nokta yetmiş bir. Artık çok iyi bir seviyeye geldi. Biri sıfır yetmiş, minimumun ortalama aydınlığı oranı da sıfır seksen. Bu arada bin yüz yirmiye kadar da kullandığımız toplam güç yine düşmüş oldu. Neredeyse yarı yarıya bir düşüş var. Şimdi burası artık istenilen düzeye geldi. Toplam gücümüzü azaltmak istersek ne yapacağız? bin yüz yirmi watt eğer bize fazla geldiyse, daha fazla, bu kadar çok enerji kullanmak istemiyorsak şunu yapacağız. Şimdi burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, on, on bir tane var değil mi? Şimdi ben bunları daha dengeli bir şekilde dağıtacağım. Diyelim ki bir tane siliyorum, bir tane bırakıyorum. Şöyle dağıttım. Bir tane sildim, bir tane bıraktım. Burada yine aynı şekilde bir siliyorum, bir bırakıyorum. Bu şekilde dengeli bir şekilde lambalarımızın sayısını azaltacağız. Böylelikle ne yapmış olduk? E, artık gücümüzü daha da azaltmış olduk. Şimdi simüle edelim. Evet. Bakın beş yüz altmış watt'a kadar düştü. Minimum aydınlık oranı, maksimum aydınlık oranı, maksimum aydınlığa oranı yüz yetmiş bir lüks, son derece uygun. Zaten sıfır yedi ve sıfır sekiz buralar için uygun değerler. <coughs> Minimumun ortalama aydınlığı oranı ise sıfır nokta yetmiş dokuz. Maksimum lüks yedi yüz dört lüks, minimum yedi yüz elli yedi lüks. Yani ortamımız artık kesinlikle düzgün bir şekilde aydınlatılmış durumda. Şimdi burada renk skalası çok önemli. Renk skalası da eskiden şurası beş bin lükstü. Bakın yedi yüz elli lüks. Renk skalası da ona göre küçülmüş oldu. Ne kadar küçük bir renk skalamız varsa o kadar iyi. Odamız, e, mükemmel bir şekilde, daha az bir şekilde beş yüz altmış wattla aynı zamanda kamaşmanın olmadığı bir şekilde aydınlatılmış oldu. Şimdi size başka bir tür aydınlatma yönteminden bahsedeceğim. O da şu. Şöyle bir tuş var. Tuşun üzerinde Easy Lux esanslarına göre aydınlatma hesabı yazıyor. Buna basıyorum. Odada zaten armatürler var. Hesaplamadan önce bunlar silinsin mi diyor. Evet diyorum. Şimdi burada şöyle bir şey var. Ben kullandığım armatür modellerinden birini seçiyorum. Ve buraya da odanın kaç lüks aydınlığında olması gerektiğini giriyorum. Şu an üç yüz lüks girilmiş. Bu lüks neden önemli? Şimdi e, her yeri e, aydınlatılmalı. Aydınlatılma yapılırken kamaşma olmamalı. Yani minimumun ortalama aydınlığa oranı ya da minimumun maksimum oranı sıfır yetmiş sıfır seksen düzeylerinde olmalı. Ama her yer çok yüksek parlak bir şekilde aydınlatılmak zorunda değil. Mesela bir hastane çok fazla ışık insanların başını rahatsız edebilir.
E, fazla aydınlatılmasına gerek yok. Burada e, üç yüz lüks, dört yüz lüks gibi, yani düşük lüksler burada yeterli. Ama mesela bir ameliyathanenin kamaşma olmaksızın yüksek bir şekilde aydınlatılması gerekebilir. Burada işte bu yüzden gireceğimiz ortama göre, yani ne, hangi ortamı aydınlatıyorsak bunu giriyorum. Mesela üç yüz lüks girdim. Hemen hesaplıyor. Diyor ki o zaman üç çarpı ikilik armatürler kullanırsın diyor. Ve üç yüz yirmi iki lüks bu şekilde. Yani üç yüzü tam yapamam ama sana üç yüz yirmi iki lüksü yakalarım diyor. Kamaşma oranı minimumun ortalama oranı sıfır nokta yetmiş bir, oldukça güzel bir değer. Mesela ben üç yüz lüks demiyorum da altı yüz lüks, sadece lüksümü yazıyorum. Hemen diyor ki dört çarpı üçlük armatürler kullan. Hesaplıyor. Hesapladı. E, tam altı yüz yapamam ama diyor altı yüz otuz dokuz lüks oluyor diyor. Senin söylediğin, istediğin şeye en yakın bu oluyor. Minimum ortalama oranı sıfır nokta altmış sekiz. Yine kötü olmayan bir değer. Tabi burada lambayı düzgün seçtiğimiz için sıkıntı olmuyor. Ama mesela yine tunnel desek mesela çok güçlü bir aydınlatma kullansak wattı. Bakın ben burada altı yüz istemişim ama kendi bin sekiz yüz on lüksü ancak ayarlayabiliyor. Oransa oldukça kötü. Çok fazla kamaşma var. sıfır nokta on dört gibi. Burada yani hangi armatürü seçtiğimizi burada gösterdiğimizde de dikkat etmek lazım. Direkt ortamın kaç lüks olduğunu girerek sonucu buradan bulabiliyoruz. Evet, bugünlük Relux dersimizi, e, gördük. En azından Relux hakkında genel bir fikir sahibi olmuş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.